Herkese selam dostlar. Bugün Pixelmon diye bir mod indirdim. Şimdi hemen onu denemek için başlayalım. Tek oyunculu diyelim. Zorluk normal olsun. Hilelere izin verelim. Fark etmez. Şu yeni dünyayı da bu şekilde oluşturalım. Dünyanın oluşması birazcık zaman alacaktır. Bekleyelim. Oo, yukarıdaki şeyler bayağı tatlı olmuştu. Bakalım bilgisayar kaldıracak mı? Ne oluyor? Ee, hoş geldin. Bu modu indirdiğin için teşekkürler falan filan. Başlangıç Pokemon'unu seç diyor. Şimdi başlangıç olarak bir su Pokemon'u Pokemon'u istiyorum. Kurbağa olabilir gibi. Kurbağa bayağı tatlı duruyor. Bunu alıyorum. Evet, başladık. Elimizde yatak. Birazcık e, ayarları şey yapalım. Şuradan aşağıya mı alsam bir dakika. Evet, şu anda bir tık daha iyi oldu gibi. Bir de şu fare hızını ayarladık mı başlayabiliriz. Tamamdır. Şu anda oldu gibi. Öncelikle bir envanterimize bakalım. Burada bizim bir tavş, e, ne bu? Kurbağamız var. Bu ne bilmiyorum. Burada garip bir şeyler var. Somutu. Onun dışında buna gerek yok zaten, bu taraf var. Ha. Neyse bir bakalım. Vay dayı. Benim İngilizcem eksi bir seviye ama ne dediğini gram anlamıyorum. Bu ne? Meyve. Bunları bir toplayalım. Ee, selamun aleyküm amca. Şunları bir alıyorum hemen. Bu ne? Bir meyve var anladığım kadarıyla. Oo, zümrüt. Ekmekleri ikiye alalım. Bunları yukarıya alalım. Bir sürü garip malzeme var. Gerçekten hiçbirinin ne işe yaradığını bilmiyorum ama alacağım. Böyle şunları da topladık mı? Tamamdır. Burayı tamamladık. Hemen şu tarafa geçelim. Hacı bunlar ne? Awakening. Duress Sleeps. O ses ne be? Merhaba dayılar. Burada ne var? Oo, hepsini topla. Şuraya bir çanta yazacağım. Çanta var mı diye. Çanta yok. Backpack yazalım. Backpack de yok anladığım kadarıyla. O zaman ne yapalım? Acaba bu sesi kim çıkarıyor? Oo, anladım. Bu ne? İksir. Allah Allah. Öncelikle çok fazla öleceğimiz için hemen şuraya. Tamamdır. Şu koruma şeyini yaptık. Etrafta bir garip ses var. Do do diyor biri. Oo, yarış mı yapıyorsunuz beyler? Niye birbirinize ters dönüyorsunuz? Neyse. O. Merhabalar. Evet. Ee, peki. Uy. Aga be. Bir daha. Level elli beş. Son poke topumuz. Yakaladık ulan. Ee, şöyle. Yakalayamadık mı? Tüh. Hmm, merhaba. Allah Allah.
Bunlara vuramıyoruz daha. Ne iş anlamadım. Ne oluyor lan? B çalışıyor mu? Çalışıyor, tamamdır. Önce kendimize bir ev yapalım bence. Elimizdeki ah eşyaları oraya bir koyalım. Pokemon'um saldır. Nasıl saldır diyoruz? Ah. Uy. Saldır. Froakie. Saldır. Aha. Uy. Bir dakika acı. Ses çok fazla. Tamam. Şimdi ses harbi çok fazla. Ah kulaklarım. Şu an kendi sesimi duyamıyorum. sekiz seviye karşımızdaki. Ee, şimdi saldır. Ulti at. Çözüyoruz yavaştan. Tamamdır, bir dakika. Şuradan poke toplarından fırlat şuna. Ne oldu? Yakaladık. Mükemmel. Can artı iki. Uuu. Mükemmel. Oh. Şöyle ben birazcık odun kırmak istiyorum. İnşallah mod şeyi vardır. Ayrıca bir kazma da yapalım. Şöyle bir kazma. Hatta balta yapmaya gerek yok. Sadece kazma yapalım şimdilik. Şöyle. Aynen. Tamamdır. Şimdi evimiz şurası olsun ya. Çok da ne oluyor lan? Bir dakika, ben şu kafamı şuraya alayım. Aynen. Şuradan bakın arkadaşlar. Bunları buradan açıyorum. Burada şey var. Şimdi aa, ateş silahımız galiba başarısız olmuş. Güzel, kazandık aynen. Mükemmel. Böyle yapacağım. Ne oluyor oğlum? Hayda. Başka biri daha saldırdı. Son poke topum. Hadi. Ee, yakalayamadık. Öldür Froakie. Mükemmel. Ölmeyi hak etti. yirmi üç X P. Bak Froakie yedi level olmuş. Böyle. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç. İşte ev dediğin budur. Ev. Ev. Aynen öyle. Tamamdır. Mükemmel. Bence oldu. Daha fazlasına ihtiyacımız yok. Şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Yatağımızı da alalım. Böyle. Tatlı rüyalar. Galiba zombiler falan yok bu oyunda. Full Pokemon'lar var diye düşünüyorum. Sandıkları da evimiz çok büyük. Nereye koysam ki? Şöyle koydum gitti. Tamamdır.
Süper top kullansam acaba yakalayabilir miyim? Aa, Froakie ölme. Şuraya iksir kullanıyorum. Son bir saldırı daha yapsak yüzde yirminin altına düştükten sonra bence hallederiz. Sıkıntı yok. Hadi. Bir çabuk atak daha. Hadi be. Bence bir atak daha yapsak işimizi garantiye alırız. Froakie dayan. Tamamdır. Güzel. Şuradan Poke topu tık attım. Yakaladık mı? Bence yakaladık. Güzel. Yakaladık. Harika. Bu ne? Şey değil. Hop. Bunlara saldıramıyoruz ya. Kaç level? on dörtmüş ya. Miltank. Uuu. Savaşsak mı? Hadi savaşalım. Sand attack, Gust. Aa, canı az. O zaman bir can yenileme hapı verelim. Şöyle. Güzel. Yuh. O ne oğlum? Öldük la. Born Hell. Ne işe yaradığına dair en ufak bir fikrim yok ama. Ne oldu? Öldük la. Aa. O zaman Kropis. Gel yavrum. Şuradan bir iksir çakalım Kropis'e. Tertemiz. Kaç abi kaç. Biz bunu indiremeyiz. Kaç. Bayağı sağlam vuruyor. Bir dakika. Uç. Güzel topum. Yakalayabildik mi? Yakalayamadık normal olarak. Canı full olduğu için. Mükemmel. Eve geldik. Şuradan arenaya giriyoruz. Ah. Bir yemek yiyelim önce. Şurada otuz level var. Tamamdır. Ah. Dur. Şöyle yapalım. Aynen. Oh. otuz seviye. Uy. Hacı bu bize tek atar ha. Biz saldırdık, biz öldük. Nasıl oluyor bu iş? Yes. Kaç. Ben topuk. Bir de Creative'e geçelim bir bakak etrafa. Şimdi. Bu sırası normal zaten. Burada bir sürü poke topu var. Ay topu, tüy topu, yuva, harika zamanlayıcı top falan. Burada iyileştirmeler falan filan var. Natural diyor. Bu ne bilmiyorum. Ne? Oo. Uy. Oo. Buradan her şeyi değiştirebiliyormuşuz. Okey. Level yetmiş. Okey. Level daha fazla arttırabiliyor muyuz? Ah, bir dakika.
dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Okey. Ha, ha, doksan dokuz oluyor. Ee, female olsun. Tamam. Şimdi iki yüz yirmi dört canı var. Bu ne? Oo, N P C editör. Level yirmi iki. Trader. Jet. Move Turnet. Hemşire var. Shopper. Edition ve T G Trader. At gitsin şunu. Şu ne? Pixel Mod Spawner diyor. Onun dışında bir intikamımızı alalım şuraya gidip. Gel la buraya. Gel senle savaşalım. Hadi bakayım. Come on. Geliyorum kardeşim. Hadi bakayım, yiyorsa buna da dayan. Tek. Kolaydı. iki bin iki yüz X P kazandık. Oo, kırk level, başka bir tane daha. Dostum bizimki doksan dokuz seviye. Nasıl vuramıyoruz? Ha, iyi, tek yedi. Daha bitmedi. Tamam, devam. Bir Watergun daha. Ölür müsün? Tabii ki de. Eyvallah. Ne zaman bitecek abi? Kaç tane Pokemon'u var? Ha, tek yedi. Galiba sınırsız. Bu kaçıncı bilmiyorum. İyi vurdu ha. Canımız bayağı az. Güzel. Bu da tek yedi. Bitmiyor. Yine tek yedi. Ne oldu? Bitti. Oh be, sonunda. Alın elma. Hepinize elma. Afiyet bal şeker olsun yavrum. Daha uzağa atamıyoruz herhalde. Güzel bir pozla videonun sonuna gelelim. Şöyle ekran görüntüsü mü aldık? Allah Allah. Evet. Mükemmel. Bu kadar da. Bitti. Haydi güle güle.